Evet. <laughs> Yiğit şakalayalım bakalım. Yiğit! Efendim? Ya. Pişer mı? Niye bir tane daha bana yapmadın? Çünkü süt bitti. Ben de pipet koydum içerisine diye. Ne oluyor ya? Ne biçim içiyorsun? Düzgün içsene şunu ya! Hayır! Ben düzgün içiyorum o gelmiyor. Nasıl gelmiyor ya? Benim bayağı geliyor. <laughs> Çok komik!